Şu anda bu videoyu izleyenlerden kaç kişi hiç düşündünüz mü? Belki de siz, evet tam da siz, Hızır aleyhisselam ile karşılaşmışsınızdır. Ama farkında değilsinizdir. Bugün size öyle bir hikaye anlatacağım ki, bu videoyu sonuna kadar izledikten sonra hayatınıza bambaşka gözlerle bakacaksınız. Çünkü binlerce yıl önce doğmuş ama şu an, tam şu anda hala aramızda yaşıyor olduğuna inanılan bir adam var. Hiç beklenmedik zamanlarda ortaya çıkan, sonra bir anda kaybolan ve siz bu adam kim diye düşünüp kalıyorsunuz. Hızır aleyhisselam. Hazır mısınız? Çünkü bu hikaye içinizi titreten, gözlerinizi yaşartan ve belki de sizin de başınıza gelmiş ama fark etmediğiniz bir gerçeği açığa çıkartacak bir hikaye. Başlıyoruz. iki bin on sekiz yılı Ankara'dan Samsun'a giden bir otobüs. Tıklım tıklım dolu. Herkes yorgun, sessiz. Otobüs ormanlık bir alandan geçiyor. Şoför birden bir şey görüyor. Yol kenarında yaşlı bir adam duruyor. Kılığı kıyafeti eski. Fakir biri belli ki. Otobüse işaret yapıyor, şoför duruyor. Ne oldu amca? Yaşlı adam, evimde çok hasta bir çocuk var. Acilen doktora götürmem lazım. Allah rızası için yardım edin. Şoför, tamam amca, on dakika bekleyin. Hemen getirin çocuğu. Yaşlı adam teşekkür ediyor. Koşarak gidiyor. on dakika geçiyor. on beş dakika, yirmi dakika. Ne gelen var ne giden, yolcular sinirlenmeye başlıyor. Şoför, ne kadar bekleyeceğiz? Adam gelmeyecek. Hadi artık yola devam edelim. Ama tuhaf bir şey var. Şoför cevap vermiyor. Birisi kalkıyor. Öne gidiyor. Ve o an donuyor. Şoför, şoför direksiyonun başında ölmüş, kalp krizi geçirmiş, sessizce can vermiş. O an herkes anlıyor. Eğer o yaşlı adam otobüsü durdurmamış olsaydı, şoför yolculuk sırasında ölecekti.
Otobüs kontrolden çıkacaktı. Belki hepsi, hepsi ölecekti. O yaşlı adam otobüsteki kırk kişinin hayatını kurtardı. Ama kendisi, kendisi hiç geri dönmedi. Herkesin aklında tek bir soru: o adam Hızır aleyhisselam mıydı? Peki ya siz? Hiç böyle bir şey yaşadınız mı? Hiç tanımadığınız biri en beklenmedik anda size yardım etti mi? Sonra kayboldu mu? Belki fark etmediniz ama o da Hızır aleyhisselam'dı. Şimdi size onun hikayesini anlatacağım. Ama dikkat edin, bu hikayede üç kez şaşıracaksınız. Üç kez bu nasıl olur diyeceksiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Dinlerin tarihindeki en gizemli kişi. Kur'an'da bahsedilen, geçmişi ve geleceği bilen, Allah'ın verdiği özel bir ilme sahip olan, ledün ilmi derler buna. Aynı anda birçok yerde olabilen, istediği kişinin kılığına girebilen, çaresizlere yetişen ve çoğu zaman insanlar farkına bile varmadan yardım eden bir insan. Hızır aleyhisselam. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdu. Ona Hızır denildi. Çünkü kupkuru beyaz bir otun üzerine oturdu ve hemen altı yeşillendi. Evet, oturduğu yer yeşiliyordu. Yürüdüğü yer yeşiliyordu. Bu yüzden ona Hızır dediler. Ama asıl soru şu, nasıl oluyor da binlerce yıldır yaşıyor? Her canlı ölümü tadacaktır. Bu gerçek değişmez. O halde Hızır aleyhisselam nasıl hala aramızda? İşte şimdi dünyanın en büyük gizemlerinden birine şahit olacaksınız. Bir efsane var. Çok eski zamanlardan beri anlatılır. İki denizin birleştiği yerde saklı bir su, ab-ı hayat, İçen kişiye binlerce yıl ömür veren ama kaynağını kimsenin bulamadığı gizemli bir su.
Zülkarneyn aleyhisselam bile aradı bu suyu. Üç ay boyunca. Karanlıklar ülkesine gitti. Ama bulamadı. Peki kim buldu? Yanında giden Hızır aleyhisselam. O karanlıkta Allah'ın izniyle o suya ulaştı, içti ve o günden beri hala yaşıyor. Yunus Emre der ki, Hızır ile İlyas ab-ı hayat içtiler. Bu birkaç gün içinde bunlar ölesi değil. İşte bu, işte bu yüzden Hızır aleyhisselam hala aramızda. Ama durun, hikaye daha bitmedi. Çünkü bir başka rivayet daha var. Ve o rivayet sizi ağlatacak. Hazreti Adem vefat etmek üzereyken çocuklarını topladı. Gözlerinde yaşlarla dedi ki, Ey evlatlarım! Allah Azze ve Celle yeryüzüne azap gönderecek. Benim bedenimi sizinle birlikte muhafaza edin ve karaya çıktığınızda Şam topraklarına götürüp beni oraya defnedin. Yıllar geçti. Nuh aleyhisselam zamanı geldi. Tufan başladı. Hazreti Nuh çocuklarına dedi: Hazreti Adem'in bedenini emredildiği yere götürüp defnedin. Çocuklar dediler: Baba, yeryüzü vahşetle dolu. Kimseye güven olmaz. Bu yolu bulamayız. Bırak, insanlar çoğalsın, sonra defnederiz. Hazreti Nuh onlara döndü. Gözlerinde derin bir hüzünle dedi: Bilmiyor musunuz? Hazreti Adem Allah'a dua etmiş. Ya Rabbi, beni defneden kişi kıyamet gününe kadar yaşasın diye. Çocuklar sustular ama yine de defnetmediler. Ve Hazreti Adem'in bedeni yüzyıllar boyunca bekledi. Ta ki Hızır aleyhisselam gelinceye kadar. Hızır aleyhisselam geldi. Hazreti Adem'i defnetti. Ve Allah azze ve celle o duayı kabul etti. Hızır'ın ömrünü uzattı. İşte bu yüzden, işte bu yüzden Hızır aleyhisselam hala aramızda. Şimdi içinizden biri soracak. Peki gerçekten yaşıyor mu? İşte şimdi en büyük tartışmaya geliyoruz.
İslam alimleri bu konuda ikiye ayrılır. Birinci grup der ki, evet, yaşıyor ama bizim bildiğimiz hayattan farklı. İkinci hayat mertebesi derler buna. Yani aynı anda birçok yerde olabilir. Yemek içmek zorunda değildir. Zaman ve mekana bağlı değildir. Tıpkı şehitlerin diri olması gibi. Hertz, İsa aleyhisselamın gökte olması gibi. Hızır aleyhisselam da diridir. Ama farklı bir mertebede. İkinci grup der ki, hayır, o vefat etmiştir. Çünkü Kur'an'da şöyle der, biz senden önce hiçbir beşere ölümsüzlük vermedik. Başta Buhari, İbn Teymiye, Suyuti, birçok büyük alim der ki, Hızır vefat etmiştir. Peki o zaman, insanlar onu nasıl görüyor? Cevap, ruhu. İmam Rabbani anlatıyor. Bir sabah Hızır ve İlyas aleyhisselamların ruhlarını gördüm. İnsan suretindeydiler. Hızır bana dedi, biz ruhlar alemindeyiz. Ama Allah bize öyle bir kudret verdi ki, biz istediğimiz zaman insan şekline girebiliyoruz. Yani Hızır aleyhisselam ister bedenen, ister ruhen hala aramızda. Ve belki, belki de siz, evet tam da siz, onunla karşılaşmışsınızdır ama farkında değilsinizdir. Şimdi size en meşhur hikayeyi anlatacağım. Hazreti Musa aleyhisselam bir gün vaaz veriyordu. Biri sordu. Ya Musa, dünyanın en bilgili insanı kimdir? Hazreti Musa, benim. O an Allah vahiy gönderdi. Ya Musa, iki denizin birleştiği yerde senden daha bilgili bir kulum var. Hazreti Musa şaşırdı. Kim o? Nasıl bulacağım? Allah, bir balık al. O balık canlandığı yerde kulum oradadır.
Hazreti Musa yola çıktı. Yanında Yuşa vardı. Yürüdüler, yürüdüler. Bir gün bir kayanın yanında uyudular. O sırada balık canlandı, sepetten atladı. Denize gitti. Yuşa gördü ama Hazreti Musa'yı uyandırmadı. Sonra söylerim diye düşündü. Sabah oldu. Yürümeye başladılar. Yuşa unuttu. Saatler geçti. Hazreti Musa, Yuşa, açıldım. Balığı getir. Yuşa o zaman hatırladı. Ya Musa, balık, balık canlandı, denize gitti. Hazreti Musa'nın yorgunluğu bir anda gitti. İşte aradığımız yer orası. Koş. Geri döndüler. Kayalara vardılar. Orada bir adam vardı. Yeşil örtü başında, nur yüzlü, derin bakışlı. Hazreti Musa, Esselamü aleyküm. Adam, ve aleykümüsselam ya Musa. Beni tanıyor musun? Evet. Sen Musa'sın. Ben senden ilim öğrenmek istiyorum. Adam ciddi bir şekilde baktı. Ya Musa, benimle geleceksen bir şartım var. Göreceğin şeylere sabretmen gerekecek. Çok zor şeyler göreceksin. Anlayamayacaksın. İçin yanacak ama soru sormayacaksın. Hertz, Musa. Tamam, sabredeceğim. İnşallah deme, sabredecek misin? Evet, sabredeceğim. Peki gel. Ama ben açıklama yapana kadar hiçbir şey sorma. Ve yola çıktılar. Üç şaşırtıcı olay. Birinci olay, deniz kıyısındaydılar. Fakir balıkçılar gördüler. Ya Hızır, sizi götürelim ücretsiz. Tekneye bindiler. Dalgalar sakindi. Sonra Hızır kalktı. Tekneden bir tahta söktü. Delik açtı. Su dolmaya başladı. Musa şok oldu. Ne yapıyorsun? Bize iyilik yapıyorlar. Sen teknelerini batırıyorsun. Hızır yavaşça döndü. Ya Musa, demedim mi sabretmezsin diye. Hazreti Musa, özür dilerim, unuttum.
İkinci olay, bir köye vardılar. Çocuklar oynuyordu. İçlerinden biri on iki ile on üç yaşlarında güzel bir çocuk. Hızır o çocuğa yürüdü ve onu öldürdü. Musa dondu kaldı. Sonra patladı. Ne yaptın? Masum bir çocuğu öldürdün. Hiçbir suçu yoktu. Annesi babası ne yapacak şimdi? Hızır yine sakin. Ya Musa, sana ne demiştim? Musa ağlamaya başladı. Ama bu çok fazla, çok ağır. Bir daha soru sorarsam beni kov, tamam mı? Peki, son şansın. Üçüncü olay, başka bir köye vardılar. Aç, susuz, yorgunlardı. Bir eve gittiler. Bize bir lokma yemek verir misiniz? Hayır, gidin. Başka kapı. Hayır. Her kapı yüzlerine kapandı. Köyden çıkarken yıkılmak üzere bir duvar gördüler. Hızır o duvara gitti. Taşları topladı, saatlerce çalıştı, duvarı onardı. Hazreti Musa artık dayanamadı. Bize yemek bile vermediler. Neden onların duvarını tamir ediyorsun? Hızır döndü. Ya Musa, işte bu. Ayrılma vakti. Artık sana her şeyi açıklayacağım. Ya Musa, o fakir balıkçıları hatırlıyor musun? İyi insanlardı. Helal rızık peşindeydiler. Ama o denizde zalim bir kral vardı. Her gün sağlam teknelere el koyuyordu. Ben o tekneyi delip kullanılmaz hale getirdim ki, kral bu tekne bozuk desin, almasın. Balıkçılar sonra tamir edecekler. Tekne ellerinde kalacak. Musa'nın gözleri doldu. Ya Rabbi, o çocuğu hatırlıyor musun? Masum görünüyordu değil mi? Ama Allah biliyordu ya Musa. Allah geleceği görüyordu. O çocuk büyüyünce anne babasına eziyet edecekti. Onları inançtan çıkaracaktı. Allah o anne babayı çok seviyor. Onlar mümin kullar. Bu çocuk ölünce onlar sabrettiler. Ağladılar ama Allah'a isyan etmediler.
Ve Allah o anne babaya ondan daha hayırlı, daha salih bir evlat verecek. Musa hıçkırıyordu. O cimri köyü hatırladın mı? Bize yemek vermediler. Ama o duvarın altında bir hazine vardı. İki yetim çocuğa ait. Babaları öldüğünde onlara emanet bırakmıştı. Eğer duvar yıkılsaydı, köy halkı hazinenin yerini bulacaktı. Çalacaklardı. Ben o duvarı onardım ki, o çocuklar büyüyüp akılları başına geldiğinde hazinelerini alsınlar. Çünkü o çocukların babası salih bir adamdı. Allah onu sevdi ve öldükten sonra bile çocuklarını korudu. Musa başını kaldırdı. Gözyaşları içinde. Ya Hızır, ben anlamadım. Ben sadece gördüğüme baktım. Ama Allah'ın hikmeti çok derin, çok büyük. Hızır, işte ya Musa, ben bunları kendi aklımla yapmadım. Allah bana vahiy etti. Sen sabretmedin. Çünkü sen görüneni gördün. Ama Allah görünmeyeni de görür. Sevgili kardeşlerim, Musa bile anlayamadı. Musa bile sabretmekte zorlandı. Musa bile bu yanlış dedi. Peki biz ne yapıyoruz? Başımıza bir şey geldiğinde hemen Ya Rabbi neden diyoruz. Hemen isyan ediyoruz. Ama Hazreti Musa bile gördüğüne hüküm verdi. Görüneni gördü, hikmetini anlayamadı. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Sabretmek, teslim olmak, Allah'a güvenmek. Belki işimizden oluruz. Ama belki Allah bizi daha büyük bir felaketten korumuştur. Belki hastalanırız. Ama belki Allah bizi günahlarımızdan temizlemektedir. Belki bir umudumuz boşa çıkar. Ama belki Allah bize daha hayırlısını hazırlamaktadır. Dedelerimiz derdi, kul sıkışmayınca Hızır yetişmez. Ninelerimiz derdi, evladım sabret, Allah bilir, sen bilmezsin. Onlar biliyordu, onlar görmüşlerdi. Onlar Allah'a güveniyorlardı.
Ve işte Hızır Aleyhisselam. Belki siz de karşılaşmışsınızdır ama farkında olmadan. Bir gün çaresiz kalmıştınız, bir yabancı yardım etti, sonra kayboldu, belki oydu. Bir gün büyük bir kazadan kurtuldunuz. Nasıl olduğunu bilmiyorsunuz. Belki o sizi kurtardı. Belki şu anda bu videoyu izlerken o da yanınızda. Sizi izliyor. Sevgili izleyenler, Hızır Aleyhisselam'ın hikayesi bu. Eğer siz de zor günler yaşıyorsanız, çaresiz kaldıysanız, şunu bilin: Allah sizi yalnız bırakmaz. Belki Hızır yetişir. Belki başka bir yardım gelir. Ama mutlaka gelir. Gelin hep birlikte dua edelim. Ya Rabbi, bizleri çaresiz bırakma. Zor günlerimizde bize yardım gönder. Hızır Aleyhisselam gibi ansızın gelen yardımlarınla bizleri de şereflendirir. Başımıza her ne gelirse gelsin, sana isyan etmeyi bizden uzak tut. Sabır ver bize. Tevekkül nasip et. Amin. Siz de amin deyin kardeşlerim. Hep birlikte. Amin. Eğer bu hikayeden ders aldıysanız, yorumlara elhamdülillah yazın. Belki siz de benzer bir şey yaşadınız. Paylaşın bizimle. Ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşın. Belki onların da imanını tazelemiş olursunuz. Haftaya yine buradayız. Yeni bir hikayeyle inşallah. Allah'a emanet olun. Allah hepinizden razı olsun.